Sevgili dostlar merhaba. Bugün yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu ne? Dünya yazılı tarihi başladığından beri dünyadaki ilk yazar kimdi? Dünyanın ilkşairi kimdi? Yazdığı bir ilahinin veya şiirin altına ilk kez imza diye adını yazan kimdi? Bunun cevabı yine Mezopotamya'da. Efsanevi Akad kralı Sargon'un biricik kızı olan Enheduanna. Şimdi onu anlatmak için biraz Sargon'u da tanımak lazım. Sargon, sepet bebekleri diye bir video yapmıştım. Orada içi ziftle kaplanmış bir sepete konup nehre bırakılır. Gelir bir Sümer kralının sarayına evlatlık olarak girer. Daha doğrusu bir bahçıvan bulur, onu saraya alır. Kısa sürede vezir olur ve bir girişimle tahtı ele geçirir ve 1000 yıldan uzun süredir süregelen Sümer kent devletleri sistemini sona erdirir. Ne yapar? Şimdi Sümer kent devletleri küçük küçük kentler, birbirinden bağımsız. Kendileri kendi heterlandlarında takılıyorlar. Kimse kimsenin tavuğuna kışlemiyor. Bu geliyor hepsini tek tek fethediyor ve dünya politik siyasi tarihinde yeni bir oluşum gerçekleştiriyor. Bir imparatorluk sistemi kuruyor. Bu imparatorluk sistemini kurarken kendisi Sami ırkından ama Sümerleri fethediyor ve çok ciddi bir kültürel çatışma içerisinde buluyor. Bunu bir şekilde düzenlemesi lazım. Silahla bazen her şeyi yapamazsınız, her şeyi fethedebilirsiniz ama kültürel fetih başka yol, başka yöntemler ister. 4 tane oğlundan biricik kızı olan Enheduanna'yı doğduğu Akad başkentinden uzaklara, Ur şehrine Nanna yani Ay tanrısının tapınağına baş rahibe olarak gönderir. Ve Enheduanna baş rahibe olarak geldiği Ur'da çok enteresan bir şekilde müthiş bir Sümerce bilgisi, müthiş bir Sümer edebiyatı ve yazı bilgisiyle kısa sürede yıldızı parlar ve bir ilah olarak görülmeye başlanır. Kimisi de bazı teorilerde Sargon'un Sami ırkından olan karısının kızı olmadığını düşünüyorlar. Yani büyük bir ihtimalle bu kültürel birleşmeyi sağlasın diye Sargon bir Sümerli asilin kızıyla evlendi ve Enheduanna da o eşlerinden bir tanesinin kızı. Peki bu Enheduanna nerede yaşıyor? 1922-27'li yıllarda Ur şehrinin Nanna Tapınağı'nın güneybatı kıyısında Giparu dediğimiz bir alan var. Burası baş rahibenin ofisi aslında aynı zamanda ki biz bunu yapılan kazılarda çıkan metinlerden biliyoruz. Enheduanna burayı kendisi için inşa ettiriyor ve burada yaşıyor. Hatta orada Enheduanna'ya hizmet eden kişilerin imzalarının olduğu, isim listelerinin olduğu belgeler de elimize geçiyor. Yani kuaförünün, özel hizmetçisinin, bahçıvanının, bunların hepsi bir şekilde elimizde ki kendisi de orayı yaptırdığını söylüyor. Enheduanna sadece babası döneminde başrahibelik görevini sürdürmüyor.
Akabinde gelen iki abisinin ve iki abisinden de daha karizmatik olan Naramsin ismindeki yeğenin zamanında da kendisi başrahibe. Başrahibelik önemli bir konumu, evet arkadaşlar, çok çok önemli bir yerde. Çünkü her sene baharın başlangıcı biliyorsunuz Dimuzi'nin ve İnanna'nın evliliğiyle başlar. Dimuzi'nin yeraltı dünyasından çıkması, gelmesi, İnanna ile evlenmesi ve doğanın uyanmasıyla gerçekleşir. İşte bunun temsiliyeti olarak Dimuzi'nin temsiliyeti kral, İnanna'nın temsiliyeti de başrahibe gelir. Bu düğünü, bu kutsal olayı bir kayaya binerek, ay şeklindedir o da. Çünkü Mart'taki ilk hilalde gerçekleştiğine inanıyoruz bu Akitu bayramlarının. Bu bayramı, bu kutsal töreni gerçekleştirir ve çok kilit bir yerde bulunmaktadır. Enheduanna'nın hayatı, bu arada Enheduanna kendisine sonradan verilmiş bir isim. Bunu da belirtelim. Büyük bir ihtimalle Enheduanna'nın bir Sami ismi de vardı ama bu elimize daha ulaşmadı. Enheduanna da bazı metinlerde cennetin süsü, bazılarında cennetin kutsal bakiresi olarak çevriliyor, kabul ediliyor. Cennetin süsü de çok güzel. Cennetin kutsal bakiresi de büyük bir ihtimalle kendisinden sonra gelecek inanç sistemlerinde çok etkileyen bir fantezinin ayrı kapılarını açıyor. Oraya da çok girmeyelim. Ama Enheduanna'nın neler yapıp ettiklerinden çok fazla bahsetmeden önce bir iki tane başından geçen olayı da anlatmak lazım. Babası, abileri zamanında oldukça keyfi yerinde, küçük isyanlar ve fetihleri saymazsak Enheduanna'ya kimse ilişmiyor. Ama yeğeni Naramsin, ki daha sonra Naramsin de belki anlatılması gereken bir konu çünkü çok güçlü bir kral. Öyle ki kendisini dev aynasında görüp kendisini tanrı ilan ediyor. Yani boynuzlu görüyoruz onu bazı betimlemelerde. Çok enteresandır o da. Belki bunu da anlatmak lazım bir gün. Naramsin zamanında bazı Sümerli soyluların ordular toplayarak ona karşı isyan ettiklerini ve bu isyan neticesinde de Ur şehrini fethettiklerini görüyoruz. Ur şehrini fethederken de biz bunu birebir Enheduanna'nın yazmış olduğu bir şiirde bulabiliyoruz bu şeyleri. Fetih sırasında, özür dilerim, isyan sırasında başından geçenleri. Gelin size kısaca bir okuyayım bunu. Büyük bir ihtimalle tapınaktan kovuluyor ve tapınaktan kovulmasını Nin Me Şarra, İnanna'nın yüceltilmesi adlı ilahide coşku ile şöyle anlatmaktadır. Beni pencereden kırlangıç gibi uçurdu. Yaşam gücümü tükettim. Beni dağın dikenli çalıları arasında gezdirdi. En rahibesine ait olan tacımı elimden aldı. Bana bir bıçak ve hançer verdi. Ve bunlar sana yakışan süslerdir dedi.
İlahinin devamında Enheduanna'nın hizmetinde bulunduğu tanrılardan bu isyancıya karşı kendisine yardım etmesini dilediğini, yalvardığını duyuyoruz. Sanırım tanrılar da onu duyuyor. Çünkü kısa süre sonra oradaki kontrolün tekrar onlara geçtiğini ve Enheduanna'nın tapınağa dönmüş olduğunu görüyoruz. Enheduanna sadece bir şair ve yazar olarak değil, aynı zamanda bir matematikçi ve bir gökbilim uzmanı olarak da karşımıza çıkıyor. Çünkü bazı metinlerde bunu da duyuyoruz. Onlardan küçük bir örnek vermem gerekirse. Gerçek bir kadın bir lapis lazuli tabletine danışır. Tüm topraklara öğüt verir. Gökyüzünü ölçer ve yeryüzündeki ölçü ipini gerer. Enheduanna'nın burada zaman hesabı için gerekli olan gökyüzü gözleminin aksine yeryüzünde yapılan matematiksel ölçümlerden bahsettiği düşünülmektedir sevgili dostlar. Bu matematik bilgisi, okuryazarlığı, din bilgisi onun uzun süre rahibe olarak kalmasına vesile olmuştu dedik. Toplamda kaç yıl kalmış olabilir? Kardeşi Rimuş zamanı, ki Rimuş 9 sene iktidarda kalıyor. Maniştusu 15 sene, Naramsin 36 yıllık bir iktidarlık sürecine sahip. Babasının 56 yıllık hakimiyetinin de bir kısmını buna katarsak galiba 55-60 yıl boyunca Enheduanna bizim Nanna Tapınağı'nın baş rahibesi, ki bu çok uzun bir süre arkadaşlar. Çok güçlü bir konuma geldiği çok bariz ve çok açık. Unutmadan belirtmek gerekir ki Enheduanna aynı zamanda Ay tanrısı Nanna'nın da eşi, karısı olarak kabul görür. Yani o yeryüzündeki tanrının eşi olan bir tanrıça sıfatındaydı aynı zamanda. Bu uzun baş rahibelik dönemi boyunca Enheduanna dedik ya, iki kültürü kaynaştırıcı özelliği ve gücünün yanı sıra sürekli olarak da kralların meşrutiyetini ispatlayan metinler de yazma, ilahiler de oluşturma çabası içerisinde. Çünkü Sümerler'de tanrılar kralları insanları yönetsin diye görevlendirirler ve onlardan sorumlu çobanlardır diye kabul edilir. Büyük bir ihtimalle Akadlar da bunu kabul etmiş, almışlar ve tanrıların seçmiş olduğu yarı tanrı veya seçilmiş insan olarak kralları meşru yöneticiler olarak göstermişlerdir. Bizim Enheduanna ablamız da gerek babasına gerek abilerine veya yeğeni için yazdığı metinlerde sürekli olarak bunu pekiştirecek şeyler de anlatıyor. Bunların en güzellerinden bir tanesi İnanna'ya meydan okuyan Enbi Dağı adındaki bir dağ ile İnanna'nın mücadelesini anlatan ilahidir. Enbi Dağı bugün Hemrin, Cebel Hemrin olarak bilinen özel Kürdistan bölgesinde yer alan, benim kuzenimin adı da aynı zamanda Hemrin. Hemrin Dağı olarak bildiğimiz bu Enbi Dağı ve İnanna'nın mücadelesini anlattığı ilahidir ki onun adı da İnanna ve Enbih olarak geçer. Buradan birkaç cümle okumak isterim. Elam ve Subir'i aştığımda, Lulubi tepelerini bir adımda geçip de bu dağa yöneldiğimde, bu ülkeye yöneldiğimde, bu ülkeye adım attığımda ben İnnin bana hiç hürmet etmedi. Enbih görmeye geldiğimde bana hiç hürmet göstermedi. O halde bana hiç hürmet etmediğinden, önümde toprağı öpmediğinden, sakalıyla önümde tozları süpürmediğinden tahrik eden bu ülkeye el uzatacağım. Benden korkmayı öğreteceğim ona. Büyük kenarlarına büyük öküzler, küçük kenarlarına da küçük öküzler göndereceğim. Ayağımın altına alacağım. Bir başka şiirinde Yüce Gönüllü Sahibe isimli ilahisinde veya şiirinde İnanna ve Enbih'ten farklı olarak bir savaşçı çatışmayı değil de bir olayı anlatmaktadır. Gelin buradan da kısa bir alıntı yapayım. Bunları okuyorum size çünkü arkadaşlar tarihin bilinen ilk metinleri, bir yazar tarafından yazıldığını bildiğimiz, yani yazanı bildiğimiz ilk metinler olduğu için bence çok kıymetli. Hanımım, hangi gün merhamet edeceksin? İnleyip dua ederek daha ne kadar ağlayacağım? Ben seninim. Neden beni öldürüyorsun? Kalbin bana karşı soğusun. Ağlıyorum, yakarıyorum. Büyük bir ihtimalle Sümer asillerinin Ur şehrini tekrar ele geçirmesinden sonra ve kendisinin sürgüne gittiği sürede yazmış olduğu bir ilahi olduğunu düşünüyorum. İlahilerden de birkaç tane örnek verdikten sonra toparlayacak olursak sevgili dostlar. Yazının icadından günümüze dünyanın en eski metninin altına imza atmış olan bireyin bir kadın olması beni şaşırtmıyor. Zaten 9-10 bin yıldır zorla bize dayatılmaya çalışılan ve inşa edilmeye çalışılan, bu inşa sürekli sürüyor. Erkek egemen toplumda kadının hiçbir zaman gerçekte sahip olduğu gücü oranında toplumda ve iktidarda kendisini temsil ettiğini düşünmüyorum. Görmedim de son 9-10 bin yıldır. Yani Neolitik'te biraz bir değişimler falan var ama geneli yok. Enheduanna binlerce yıl öncesinden dünyanın süper gücü olarak kabul edilebilecek Akadların 4 tane kralına baş rahibelik yapıp dünyada sentez yeni bir kültür yaratılmasına çok büyük etkisi olarak karşımıza çıkıyor. Ve başarılı bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Başarmış ki babasının, iki abisinin ve süper karizmatik bir yeğeninin de baş rahibesi olarak tapınakta görevini sürdürüyor. Ama bir matematikçi olarak, bir gökyüzü bilimcisi olarak, bir din görevlisi ve din inşa edicisi olarak. İnşa edicisi diyorum çünkü Akad Panteonu'yla Sümer Panteon'unu bir araya getiriyor. Çünkü yazdığı bazı ilahilerde bilinçli veya bilinçsiz İnanna diyor, ondan sonra İştar diyor, Utu diyor, ondan sonra Şamaş diyor veya bir ay tanrısının adını söylüyor, sonra Akatça karşılığını söylüyor. Eğer siz iki farklı panteona ait tanrı isimlerini bir metinde bir araya getirirseniz toplumu da o yaktığınız ateşin etrafında toplayabilirsiniz. Hangi kökenden, dinden geliyor olursa, hangi kökenden veya panteondan geliyor olursa olsun Enheduanna böyle bir şeyi başarmış. 4000 yıl sonra kulaklarımızda halen ilahilerinin yankısını duyduğumuz Enheduanna'ların nicelerinin hak ettiği yere gelmesi ve cinsiyet eşitlikçi bir toplumun ütopya değil gerçek olması dileğiyle ve yeni videolarda buluşmak üzere. Esen kalın.